Hangi sütü kullanıyorum? Hangi markayı kullanıyorum? Arkadaşlar Pınar sütü kullanıyorum. Pınar'ın Latte Art Barista serisini veya normal düz barista serisi var, yarım yağlı, iki yirmi beş yağlı. Onu kullanıyorum. Ama burada asıl dikkat edeceğiniz şey şu. Tabii ki üretici kalitesi önemli. Ama marketten ürünü alırken ne zaman üretilmiş diye bakın. Bir ay önce mi, iki ay önce mi? Üç ay önce üretildiyse zaten üç aydan sonra, üç dört aydan sonra süt aromalarını kaybetmeye başlıyor. Bence iyi bir süt olmuyor. Benim tercihim üretim tarihi bir ay maksimum, bir buçuk ay olan bir sütü alın. Mesela şu an yaptığım kahveyi ben dışarıdan normal başka bir markadan aldım. Raf ömrü de bayağı şeydi, hani üç buçuk aylık bir raf ömrü vardı. Mesela bakın burada buna ne diyelim? Uçan deniz atı diyelim. Bakın yapıyorum ama çok fazla şey yapıyor. Tam istediğim o kontrastı net vermiyor. Mesela başlangıçta güzel çıkıyor. Genelde zaten üretim tarihi çok uzun süre beklemiş olan sütlerde bunu çok fazla yaşarız. Bakın şimdi. Soldan bir rozetta ile başladık. Sonra sağdan bir rozetta ile başlıyoruz. Sonra ortadan oval bir rozetta atıyoruz. Diğer videolarda hatırlarsanız bunun çizimini de koymuştum aslında. Oradan da bakabilirsiniz. Sonra burada küçük bir rozetta atıp sonra hemen bir kuyruk yapacağız. Sonra kafa kısmını önceki videolarda detaylı göstermiştim. Oradan da bakabilirsiniz. Aynı kafa kısmını yapıyoruz. Herhangi bir şey değişmiyor. Bakın burada alt kısımda mesela leke oluştu.